Aşağıda şekil 1'de ABC karışımlarının miktarları, şekil 2'de ise karışımlardaki şeker miktarlarının dağılımını veren dairesel grafik verilmiştir diyor. Şurası 120 derecedir. EBOB'ları 40'tır. Burası 2'nin katıysa burası 4'ün katı, bu da 3'ün katı olacaktır miktar olarak şeker miktarı. Ve bu 288 gram 7 9K eşittir 288. K buradan şöyle yapalım. 32 olarak çıkar. K'yı 32 yazarsak bu 64. Burası 128. Burası da 96 gramdır deriz. Şimdi buna göre 300'ün 96'sı bakalım. 300'e 96 3'e bölersek %32'si şekerdir. Doğru. Diğer taraftan 320'nin 64'ü şöyle bölersek 32'ye yukarı 2 aşağısı 20, 5 ile çarptığımızda %10 yapar. %40 demiş. Bu yanlıştır. Devamına bakacak olursak daha doğrusu buna bir daha bakalım. %40'ı şekerdir diyor. 320'nin B demiştik. 128. Bunu değil 128'e bakarız. Daha sonra bu ifade 64'e bölersek şöyle 5'te 2, 20 ile genişlettiğimizde %40 olur. Doğrudur. B kabındaki şeker miktarı C kabındaki şeker miktarının 3 katıdır diyor. Hayır, 3 katı değildir. 2 katıdır. Yanlış. 1 ve 2 doğru. Pardon, 1 ve 2 doğru. Buna göre doğru seçenek C'dir.